Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. K Y K yurt başvuru sonuçları açıklandı. Bu videomuzda K Y K yurdu çıkanlar neler yapması gerekiyor? Son tarih ne zaman? Yedek adaylar neler yapmalı? Hangi tarihlerde yedek sıralarını kontrol etmeli? Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak K Y K yurdu çıkan adaylar ilk kayıt ücretini ödemeleri gerekmektedir. Sonrasında taahhütname onayı yapmaları gerekmektedir. Son tarih yedi Eylül saat yirmi üç elli dokuzdur. Ona dikkat edelim. yedi Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar ilk kayıt ücretini ve taahhütname onayını yapmanız gerekmektedir. Videomuzun açıklama kısmında hem ilk kayıt ücreti hem de taahhütname onayı nasıl yapılır onlar yer almaktadır. Gelelim şimdi yedek adaylara. Yedek adayların şu an bir şey yapmasına gerek yoktur. Tekrar başvuru yapmaları da söz konusu değildir. Yapmaları gereken sadece beklemektir. dokuz Eylül, on bir Eylül ve on üç Eylül'de yedek sıraları güncellenecektir. Kayıt yapmayanlar olacak. Bu şekilde onların yerine yedeklerden alım olacaktır. Bunun için dediğimiz gibi dokuz, on bir ve on üç Eylül tarihlerinde yedek sıralarına bakmaları gerekmektedir. Bu yedek sırası Mayıs sonuna kadar devam edecektir. Mayıs sonuna kadar asil olduğunuz zaman taahhütname onayı ve yurt kayıt ücretini yatırarak siz de yurda kayıt olabileceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi ilk kayıt ücreti nasıl yatırılır, taahhütname onayı nasıl yapılır açıklamada yer almaktadır. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.